Arkadaşlar herkese merhabalar. Aracımızı aldık, işe başladık. Şu an artık Almanya, Avusturya arası devam ediyoruz. Eski DAF'lardan, XF'lerden. Şu an mazot alıyoruz. Burada mazotları kendimiz almak zorundayız. Kart var, kart sistemiyle falan. İşte bu da yandaki arkadaş da alıyor şimdi. Allah izin verirse Greven'dan yükleyeceğiz bakalım. Greven'dan sonra da Österreich'e gideceğiz. Yani Avusturya, Salzburg. Herkese selamlar olsun. Haydi bakalım, bira bismillah dedik, karşımıza bu çıktı. Sollayamazsın abi. Daha gideceğimiz kilometre var. Son 10 kilometre falan civarı yüklememiz var orada. Her yer sisli, puslu havalar. Severiz. Ne yüklemiş? Saman yüklemiş galiba. Fıçı mı saman mı ne, öyle bir şey yüklemiş. Şimdi DHL'ye geldik. DHL'de dedi ki bize, sen dedi şimdi arabayı müsait bir yere çek. Biz bir düşüneceğiz bakalım. Yükleyecek miyiz, yüklemeyecek miyiz? Ya dedim akşama yüklerse tako kalmayacak. Yarına yüklerse şimdiden yatırmam lazım aracı. Bakalım şuraya biraz daha yanaşayım da. Kocaman yer zaten, bulana kadar canım çıktı. DHL. Ederim akşama kadar mecburi yatmak zorunda kaldım. 9 saat mola verdim. Şimdi şey yapıyorum, çıkış yapıyorum bakalım. Önümü göremiyorum ki abi, her yer bu olmuş anasını satayım ya. Şöyle bir, ay gördü zaten. Tek tek şey yaptılar. Neyden su kontrol ettiler. Halatları çektirdiler. Bağladık, gidiyoruz Avusturya'ya, Österreich. Haydi bakalım. Abi gittiğim yola bak, Allah rızası için ya. Göz gözü görmüyor şu an var ya. Kameradan çok fazla belli oluyor mu bilmiyorum da. Şu an vallahi göz gözü görmüyor ya. Nedir bu sis şeyi? Şu an Türkiye'de full her yerde yağmur yağıyormuş. Abi kapkaranlık, hiç belli olmuyor hiçbir şey ya. Aracı park ettim şurada, karnım acıktı. Bir tane yiyecek yeri vardı. Gözünü sevdiğim Türkiye'si, yemin ederim.
Yok abi. Bir şey bulamadım. En sonunda gittim bir sandviç aldım. Çok güzel bir tane et duruyordu. O da dedi ki domuz dedi. Onu da yiyemedim. Bundan aldım mecbur, ne yapayım. Saat bir de geç. Mecburen ne bulursak onu yiyeceğiz bakalım. Molamızı yapalım gidelim. Herkese günaydın arkadaşlar. Dün bayağı artık yorulmuştum. Karnım da acıktığı için şöyle bir Autohof'lar var burada. Autohof'lardan bir tanesine girdim. Ama gecenin karanlığından tabii farkında değilim. <clears throat> Şu ileride bir tane yazı var. Hemen şu ileride. Orada gecenin karanlığından hiç farkında değilim. Normalde burası ücretli park olarak geçiyormuş. 15 euro. 15 euro ücret ödememiz gerekiyormuş. Adam beni perdelerim şeyine çekili diye uyandırmadı. Sonradan uyandırdı. Ben dedim ki tamam geleceğim dedim. Ondan sonra bir kere daha çaldı. Ben uyanmamışım. Sonra gittiğimde ben ödemek istiyorum diye dediler ki önemli değil zaten bir saat sonra çıkacakmışsın falan filan dediler. Şurada da burger falan var işte. <clears throat> Gördüğünüz gibi arka tarafta başka araçlar falan da var. Kocaman park gibi bir şey ama oraya küçücük yazmışlar. Bir de gece karanlığı. Ben nereden bileyim, nereden göreyim? Österreich. Haydi bakalım. Ya Almanca da vallahi zor. Şurada şey var. Tırların park için, yıkaması için gereken bir yer var. Elektrikli araçlar için şurada bir tane benzin şeyi var. İşte istasyon var. Bizim araç burada. Bakalım. Birazdan saatimiz dolduktan sonra gideceğiz. Artık çok yorgun olduğumuz zaman abi gerek yok. Zaten pazartesi günü malı boşaltacağız. Bir de bir günlük istirahatimiz var. Dinlenmişken dinlenelim değil mi? Hiç gerek yok abi. Abi ön tarafta Türk tırına denk geldim. 33 Mersin plaka. Allah'ım. Tabii korna çalsam falan anlamaz da beni. Neyse yapacak bir şey yok, bakalım takip edelim. Arkasından arkasından. Evet. Şimdi de trafiğe kaldık. Yol çalışması varmış. Hadi bakalım. Biraz oyalanacağız, ne yapalım. Evet. Salzburg'a doğru gittikçe direkt kar, sis. Önümüzü görememeye başladık yani. Şuraya bakın. Bembeyaz her yer. Sadece bir tane yolu kaçırdık diye nereye geldik abi ya. Şuraya bak. Her yer buz olmuş. Karla kaplanmış burası resmen. Evet. Tahmin ettiğim gibi böyle bir köye girdik kesin biz var ya. Neyse buradan da çıkarız. Şuraya bak. Bahçeli bahçeli. Küçük bir köy.
Radyatör ne çalıyor ya anasını satayım ya. Anlamıyorum etmiyorum, sürekli bir şeyler çalıp çalıp duruyor. Şimdi bir tane dinlenme tesisine geldik. McDonald's varmış burada. Karnımız acıktı abi, yapacak bir şey yok. Türk tırları gibi bir şey değil. Neydi onun ismi? Tüp mü falan vesaire. Yanımızda çok fazla bir şey yok. Gideyim içeride bir şeyler bakacağım bakalım. Şimdi bir tane menü aldık bakalım 12.49'a. Burada bir tık pahalı menüler ama ya buranın gelirine göre normal gözüküyor işte. Günlük en az 30 euro yemeğe gidiyor yani abi, yapacak bir şey yok. Sigara içen birisi kesinlikle dayanamıyor. Şimdi geldi. Polisler bizi çevirdi. 128 euro ceza yazacak. Haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. 2 saniye sadece telefona baktım yol için, adres için. Geldi beni buldular sağ olsunlar. Arkadaşlar kim nazar değdirdiyse helal olsun vallahi var ya. Allah razı olsun. 2 saniye ya, 2 saniye telefona baktım abi ya. Başka bir şey yapmadım ya. Adrese bakmam lazım tabii. Burası çok güzel park diyor. Nerede tuvalet? Hiçbir şey yok burada. 2 saniyede şık diye böyle bir ışık tuttu, ondan sonra gördü. Ha, 128 euro. Allah razı olsun. Hadi bakalım, hayırlı olsun.